Kimle kapışıyoruz bu arkadaş? sekizle. Aa, bu sefer kaybettim mi? Yo. Kaybettim mi lan? Yo. Allah Allah. Değişik bir şekilde yeniyorum amına.
GPROF Gamers, yükseliyoruz yıldızlar gibi, birlikte yol alıyoruz. Hayal gücümüzün sınırlarında, bilgisayar ekranında bir dünyaya dalıyoruz. Rekabetin ateşiyle yanıyoruz. GPROF Gamers, adrenalin dolu anlar, klavyelerimizdeki ritimle dans ediyoruz. Oyun dünyasında zaferin tadını çıkarıyoruz. Birlikteyiz, bir aileyiz. GPROF Gamers, stratejilerimizle dövüşüyoruz. Her adımda bir heyecan. Seslerimiz yankılanıyor duvarlarımızı aşan, rakiplerle yarışırken dostluk bağları kuruyoruz. GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers, sonsuza kadar.
Merhaba GPROF Gamers takipçileri. Yeni bir T F T videosuyla yine karşınızdayım dostlar. Attığınız yorumları izliyorum. Evet doğrudur, bazen oyunlarda kendimi kaybediyorum. Psikolojik sorunlarım varmış gibi davranabilirim. Normal böyle şeyler. Lütfen bakmayın o anki hallerime. Çünkü kendimi oyuna kaptırdığım için ne yaptığımı ben farkına bile varmıyorum. O an adrenalinden dolayı bazen saçmalıyor olabilirim. Neyse dostlar, beş yüze çok az kaldı. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenip abone olduktan sonra işte attığım videolardan haberdar olmak için de çanı açarsanız sevinirim. İyi seyirler dilerim. Evet GPROF Gamers takipçileri, yeni bir T F T videosu, yine yine yine. Bakalım İlahi Lütuf geç şampiyon çoğaltıcı okey olabilir. Prizmatikle başlayalım. Evet arkadaşlar, Darius üçleyip Darius üçle win almaya çalışacağız arkadaşlar. beş yüze az kaldı. Lütfen abone olun. Sizden ricam, az kaldı. Lütfen. Bu bana geldi bile. Bu yoksa win alacağımızın göstergesi. Kobiko. Kobiko kobiko kobiko. Kobi kobi kobi. Oo, bakın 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 benim, benim şapşiğime bak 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 bak. Bak şapşik. Hop ana. Balık iyi. Aha boğulacaksın lan. İyi gitti. Hop. Ne yiyorsun bakalım sen, yine balık mı yiyorsun? Hep balık yiyin lo.
Kavga başlatmayı sevmem.
Hop. Yeniden işleyici geldi.
Ama bitirmeyi iyi.
Hop bir derya attı.
Gideceğim yol belli.
Güzel. Darican kurban, Darican. Dari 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 dari. Dari'nin de beyler hemen özelliğini söyleyeyim. Bitişindeki rakiplere iki yüz büyü hasarı verir. Sarılar sonraki dört saniye boyunca seksen ilave büyü hasarı verir. Evet dostlar, bu Dari'yi üçlemeye çalışacağız. Bakalım olacak mı? Ya da olmayacak mı? Göreceğiz.
Bak şimdi bak.
Sıkılacak vaktim yok.
Gideceğim yol belli.
Şöyle yaptım, böyle ettim.
Hesaplaşma vakti.
Şunu şöyle koydum, bunu şöyle yaptım. Google böbreğimi bunu da bunu da sattım. Değişik bir Darius yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani farklı itemlerle bakalım olacak mı? Olursa güzel olur. Taşıyabilecek mi? Taşıyamayacak mı? Göreceğiz. Dunk. Dunk. Ne bu şimdi? Darian Cinar. İstemiyorum. İki seviye. Aha. Hayat Efendi Star. dört altınlık bir şampiyon. Ortak bir özelliğe sahip bir altınlık iki yıldızlı bir şampiyon falan filan geç. Kalıcı destek yeteneğine sahip. Geç. Ver lan prizmatik bilet ver hadi bak. Hop Darius iki.
Gerçek güce tanıklık et.
Hop Yone Baba'yı da aldık. Şu an Yone Baba'yı açsak iyi olabilirdi de. Böyle Dari Baba'ya da bir verelim. Sonra dört yapıp buradan mehtapı açacağım. Nasıl buna ihtiyacım yok da. Şimdilik kalsın ya. iki level yaptık da arkadan ulti multi atar bir şey yapar yani. Tabii ki de sonradan değiştirebilirim ya. Şimdilik kalsın da. Oha üçlü bu Caitlyn yapmış. Aldı ki buraya. Ve ultisini de zaten tek atacak. Aha bizim cat onun cat. Bizim cat onun cat. Asiye lan. <laughs> Alıyordu aslında. Son vuruşu öldürse alıyordu bu arada da. Olmadı. Yine yenilgiyle başladık ya. Çıldırıyorum. Buradan gelsin, o da oradan vursun. Yenilemeyeceğim, kalsın. Tarçın göz açıt versem ya. Normalde Guinsoo'ya kimse vermiyor ama ben veriyorum. Tık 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 vursun diye. Guinsoo artı yine biri Darius ikilemiş ya. Bir de item vermiş ya. Allah'ım niye benim Darius'um? Bakalım etrafa. Darius yok. Darius var. Darius yok. Darius var. <laughs> Yok. Darius var. Allah'ım.
Karanlıktan yeni bir ay doğar.
Yettin ikiyi satarız ya. Ya bana bir tane ulti atsın diye var Caitlyn de işte.
Ding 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 çık, ding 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 çık, ding diye vuruyor. Güzel. Abi bir yeni bir kaybetme. Aa, çok kötü ya cidden. Evet. Buradan istediğimiz item nerede? Ya kötü bir şampiyon üstünde belki onu almazlar. Ya da alırlar. Pes. Pes nokta com. Abi ne değişik adamsınız yemin ediyorum. Ne yapacaksın lan sen o itemle? Ne yapacaksın o itemle? Çok merak ettim. Ne yapacaksın şimdi sen o itemle? Dön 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 dön. Bir arkadaş bana geçen e, videoda yorum yazmış. Psikolojik sorunlarım var diye. Arkadaşım ya ben videoyu çekerken eğlenmeme bakıyorum. Eğlenerek oynamaya bakıyorum. Hani ya küfür falan ediyor olabilirim. Yani kusuruma bakmayın ama yani ben böyle bir insanım. Ne yapayım yani. Küfür hayatın içinde var zaten. Bir de kendi kendime orada mırıldanıyorum, eğleniyorum. Ha, yaptığımın da farkında değilim o anda. Olsun. Ne demişler? Akıllıya bir gün bayram, deliye her gün bayram beyler. Eğleneceksiniz bu hayatta. Ne yapayım yani? Kendimi mi hırpalayayım? Ulan Strumi, at, atarlı romantik. Oğlum bunları kimse dövmemiş. Bak bunları kimse dövmemiş. Aldım kalsın. Aldım kalsın.
Karanlıktan yeni bir ay doğuyor.
Seni ben bir salam kanka. Bu ne lan kutucuk? <laughs> Geziyor. Ya bu zaten ganimetçi açmış. Oo, hoşuna gider bunun kaybetme. Çok hoşuna gider hem de.
Kılıcımı yanında taşı.
Tık tık. Takıdı tık. Hepimiz aynı zona yürüyoruz. Bir de bu normal vuruşlara daha fazla vuruyor beyler. Hani büyü hasarıyla birlikte vuruyor. Çat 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 çat. O yüzden Guinsoo yani. Guinsoo'nun yanına bir de can çalmalı bir item koyacağım. Ya adaletin eliyle. Aa, bak şimdi. Böyle yapıp bunu böyle yapabilirim. Bakalım ne itemler gelecek. Hop yol iki oldu.
Ölüm her zaman kurtuluş değil.
Tık tık.
Geçmişi unut.
Ya bu ne ya? Mavi geldi. İtem gelmedi ya.
Geçmişi unut. Geçmiş geleceği bulandırır.
Allah.
Bana yol göster.
Bu ne oğlum, A P item vermiş. Allah'ım delirmelik ya. Dükkana aldın altın bedeli üç veya daha fazla olan ilk şampiyon bir kopyası kazanırsın. Ver bakayım.
Gideceğim yol belli.
Kullanacak.
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Bunu ver bakalım.
Çelik ve ruh.
Ölüm her zaman kurtuluş değil. Ölüm her zaman kurtuluş değil.
MEHTAP oynadığımız için şu şekil yapsak tamam.
Işıl gücü.
On can kazanayım ya.
Gerçek güce tanıklık et. Mezardan başka.
Tamam kalsın şöyle de. Ya da şöyle yapsak. Aa unuttuk ya. Neyse dur. Bir dahakine yapacağım şimdi. Unuttuk unuttuk onu. Dörde çıkalım bari. Şu an diyaloji bana gerekmiyor.
İnancını yanında taşı.
Ya şu an bence adaletin eli gibi de ya. Bakalım hangisi kalırsa. Ona göre yaparız bir şeyler. Abi adam bir şey bırakmıyor ki yapalım ya. Allah adam bir şey bırakmıyor ki yapalım. Şimdi gelen iteme göre yapacağım. Adam bir şey bırakmıyor ki yapalım ya. Her zaman bak çıkıyor benden önce gidiyor bunu alıyor. Oğlum sen özellik mi aldın? Yo, niye onu alıyorsun? Allah Allah. Nasıl bir manyak denk geldik ben anlamadım ki. Şunu koyayım. Şöyle yapayım. Bu buradan gelsin. Şöyle olsun. Bir tane rolleyelim. Hop.
Gideceğim.
İki tane kaldı. dört. Şimdi etapta ne olduk? Birimler döseyli kalkan kazanır ve infaz eşi yüzde on sekiz can olur. Ay daha fazla hücreyi aydınlatır. Tamam. Daha iyi oldu. Ne oldu oğlum? Canlar nereye gitti lan? Ne oluyor lan?
Işıl gücü.
Canlarım nereye gitti? Ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım ki ya. Allah Allah. Ne oldu, ben hiçbir şey anlamadım. Niye böyle bir şey gözüktü şimdi? Adamların canları gözüktü, benim canlar gözükmedi bir anda. Abi kazan bir kaybet, harbi can sıkıcı bir şey.
Şafak gecenin sessizliğini bilecek.
Adam ilk gidiyor ki onlara. Saçma bir şey.
İnancını yanına taşı. Taşın
Son bir tane kaldı. Şu iteme göre yapacağım bir şeyler de. Son bir tane daha kaldı zaten. Yapacağım üç. Bakın buradan çıkan iteme göre. Ya gelmezse kafama göre yapacağım bir şey ya. Ya benim amacım can yükseltsin de. Tamam. Oo. Abi şey mavi yapayım da. Şimdi bunun özelliği ne? O yüzde on beş mutlak sömürü, on beş saldırı ve yetenek gücü iki katına çıkar diyor bir tanesi. Bu ise yüzde yirmi bu iyileşme yeteneği. Abi şunu ver, ben bir şey söyleyeyim. Bunu ver buna. Buna da bunu ver. Şuna denge örtüsü ver. Al. Buna da bunu ver. Al buna da bunu ver. Tamam, level atlayabiliriz. Diyecektim. Aa yok, aramadık ki. Neyse dur, arayacağız. Arayalım.
İnancını yanına taşı.
Arayalım arayalım. Oğlum bu niye Darius iki bir de kenarda tutuyor. iki mi bu? bir. Hemen arayalım seriden.
Şafak gecenin sessizliğini bilecek.
Geçmişi unut. Geçmiş geleceği bulandırır.
Hiçbir zindan beni tutamaz.
Karanlıktan yeni bir ay doğuyor. Karanlıktan yeni bir ay doğuyor.
Dalga mı geçiyor bu oyun bende? Harbi şu oyun şu an benimle dalga geçiyor olabilir mi ya? Cidden şu an benimle dalga geçiyor olabilir mi? Sat şunu, al bunu amına koyayım.
Geçmişi unut. Geçmiş geleceği.
Şafak gecenin sessizliğine gelecek.
Oğlum bir Daris al. Lan bir tane Daris alın lan. Lan bir Daris alın lan. Üçleyemiyorsunuz zaten amına koyayım. Benim bir tane kaldı. Allah Allah. Amına koduklarıma bak ya. Hepsi Dari tutuyor ya. Oğlum sıkıntılı mısınız siz? Bak Dari tutuyor ya.
Geçmişi unut. Geçmiş geleceği bulandırır.
Bizim olanı alacağız.
Amına kodumun iti blokluyor ya. Amına kodumun iti blokluyor. Bir işine yaramıyor ha. Bir işine yaramıyor. Yakın bile değil ha. Üçlemeye yakın bile değil amına koyayım. Bak üçlemeye yakın bile değil ha. Yakın olsa tamam diyeceğim bak. Yakın olsa tamam diyeceğim ya. Yakın bile değil ha.
Gerçek güce tanıklık et.
Geceden koparılmış ruhları için dua et.
Ejderhanın gücü.
Neyse level atlayacağız şimdi. Neyse yirmi sekiz altın bekleyelim bakalım. Gelirse. sekiz level adam. Ama mal ya. Malca şeyler vermiş. Allah aşkına bunu yeni.
Bir tane Yone kaldı ama vermiyor oyun. Ben de aramıyorum. <laughs> İki tane daha Rüz ikisi var. Manyak çocuğum ya. Allah Allah. Ulan var ya nasıl sinirlendirdiler beni be arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Neyse. Çok konuşamadık da. Çünkü kızdırdı beni ya. Ulan Darius bak gerekmiyor, adam tutuyor. Bunda da iki tane var. Niye tuttu da belirsiz bunun da. Manyak manyak işler peşinde bunlar. Ben bir çözemedim bunları. Şunu alayım bari, ne yapayım? Bunu da bari birine vereyim ya. Bu yetenek odaklı dövüşçü müydü? Hmm, tank değilmiş. Tank olan. beş saniyede bir can yenilemesi vermiyorum lan bu item. Ver lan sana vereyim hadi. Şu son Yone'yi de alayım bakayım. Şükür ya.
Çelik ve ruh.
Ama artık gerekmiyor. Level almam lazım. Alabiliyorsam da. <laughs> Yone'ye de ejder pençesi verdik. Nasıl? Müezzem. Adamlar sekiz level abi. Benim level'a bakar mısın ya? Allah Yone uç. Alun uç. Darius uç. Daha ne olsun? Rabbimden daha ne isteyeyim? İhtiyacım yok. yirmi dört altından sonra bas. Birini daha koyacağım. Bana bu arada ne gerekiyor ki? Yani altı mehtap için set lazım. Gel güzel. Sıkıntı. Ya öne ilk önce Lee Sin'i koyacağım. Bakalım bu çocuğu da yenersek ki. Bu oğlum ben arka zaten yok oluyor ki. Laps lups. Çat çut. Pat küt. Herkesi yeniyoruz. Larçin'i de yeniyoruz. Altın ver bana. Ee ben yediye çıkacağım sonradan. Ne yapacağınız öyle? Keşke canım yenilense. <laughs> On canı da ben sonradan aldım bu arada. Aa eni attı. Ne manabas. Oo bu da manabas. E bunlar manabas açıyor ki ben bunu koysam daha iyi şu an. Bence. Manabas daha mantıklı lan. Vallahi bak şu an yedi oluyor mu bu arada? Oluyor mu lan yedi? Ne verelim? Kırmızı güçlendirme var. Kanat susamış var. Al lan. Kanat susamışı sen affedersin dostum. Ben şöyle bir basayım. En iyi öne koyayım abi. Manabaz versin. Can şey mana yenilesin. Sonra seviye bekleyeceğiz bakalım. sekize and dokuza rushlayabiliyorsak rushlayacağız. En üstteki adam bayağı bir sıkıntı yaratacak gibi bana ama. Oha. Bu kim? Ne koymuş oğlum bu? Her şeyi koymuş. Seti de almış bu. Aşağı bu çocuk her şeyi almış.
Tak tuk tak tuk. Tak tuk tak tuk kesiyoruz.
İçimin yağları eridi.
Herkesi öpen adam da gitti. İlk dörde girdik. Hatta böyle yapasım var. Larçen baba gelip bana bakıp bakıp duruyor. Larçen baba ben de sana bakıp bakıp durayım. Ne yapacak? Kimle kapışıyoruz? Birinciyle mi? Yok, mühendis benim bir üstümdekiyle. Ya daha demin ben bunu yendiydim. Bakalım. Tuk tuk. İyiyim ya. Lee Sin'i koyarım ki oyuna. Be, Lee Sin koyarım ben oyuna. Bayağıdır kazandık ha. Nazar değdirir bilir miyim şu an? Bu yedi level bu arada. Ha şöyle bir şey var. Ha. Şu adam ama yok, arkayı ben komple temizledik. Ne ne yapıyorum oğlum ben? Ben çok değişik şeyler yapıyorum ya. Öyle bir şey yok. Ben buradan ne isterim? Ne alayım lan? Ana bacı soyu bu. Ver bunu ver. Ne yapayım ki?
Hiçbir zindan beni tutamaz.
Yetişmeye çalış.
Kime sojin vereyim <laughs> amına koyayım? Lan sojin vereyim bari. Aa dur, yeniden işle de. Hextech silahlı kılıç. Yeniden işle de ölüm kılıcı. Bu arada ben level bassam mı sizce? Yoksa böyle devam mı ya? Ah bu sefer kaybettim sanki ha. Hadi lan. Çok iyisin lan bro. Come to the west side bro. Oğlum ya. Siz ne diyorsunuz lan? Bak şimdi. Sahile satıp duruyor. Almayacağım ya. Devam ki. Maçta kaybedersem level basarım. Gelin bakın kardeşler. Şu Larchen o kadar blokladı beni. O kadar blokladı. En sonunda bütün adamlarını sattı. Görüyor musun? Kimle kapışıyoruz bu arkadaş? sekizle.
Aa, bu sefer kaybettim mi? Yo. Kaybettim mi lan? Yo. Allah Allah. Değişik bir şekilde yeniyorum amına. Anlamıyorum ama tam böyle yenilecekmiş gibi oluyorum. Sonra yeniyorum. Değişik işler oluyor. Ve elenmiyorlar da. <laughs> Canlara bak anasını satayım. Yani birileri elenecek birazdan. Ya da hepsi bir anda eğleniyor da olabilirler. Oha, şampiyon çoğaltıcı attı lan. Oh, şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Level basayım. Seni de koyayım buraya.
Ejderhanın gücü.
Ne diyorsun ya Allah. Bitti zaten oyun ya. Bitti oyun. Ben bu adamı zaten... Oha. Yo, yine kaybettim. Bu dört.
Hiçbir zindan beni tutamaz.
Birebir kaldık. <laughs> Görüyor musun? Kuyruk acısı mı kardeş? Blokladın ama girdi. <laughs> Alayım bakayım da bakayım bir şeyler ara.
Bizim olanı alacağız.
Kardeş seninle kapışı yok. Burada da bitiyor.
Bu ne ki?
Ketne neler neler vermiş burada. Tık kıtı tık kıtı tık. Çat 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 çat. Yine birincilik geldi dostlar. Yine birincilik geldi dostlar. Yine yine. Yine yine. Hihi. Beğeni, abone, bildirimler açmak kalmadık. Görüşürüz bir dahaki.
GPROF Gamers, yükseliyoruz yıldızlar gibi, birlikte yol alıyoruz. Hayal gücümüzün sınırlarında, bilgisayar ekranında bir dünyaya dalıyoruz. Rekabetin ateşiyle yanıyoruz. GPROF Gamers, adrenalin dolu anlar, klavyelerimizdeki ritimle dans ediyoruz. Oyun dünyasında zaferin tadını çıkarıyoruz, birlikteyiz, bir aileyiz. GPROF Gamers, stratejilerimizle dövüşüyoruz, her adımda bir heyecan. Seslerimiz yankılanıyor duvarlarımızı aşan, rakiplerle yarışırken dostluk bağları kuruyoruz. GPROF Gamers, bu bizim hikayemiz. Gece gündüz demeden birlikteyiz biz. Hiçbir güç bizi ayıramaz, birlikteyiz. Eğleniyoruz, rekabet ediyoruz, kazanıyoruz. GPROF Gamers, sonsuza kadar.